Evet, devre arası devam ediyor sayın seyirciler. Kiminle TUSAF yani Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu Başkanı Sayın Erhan Özmen'le birlikte. Hoş geldiniz Erhan Bey.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok sağ olunuz. Haftaya önemli bir kongre var. Uluslararası hem kongre hem de sergi, Buğday, Un ve Ekmek Kongresi ve sergisi Antalya'da 29 Mart'ta başlayacak, 1 Nisan'da sona erecek.
Hı hı. Evet.
Tabii buğday, un, ekmek birbirinden ayrılmaz temel besin maddelerimiz. Artık son yıllarda hem kalite hem sağlık hem çeşitlilik açısından tüketici de son derece bilinçlendi. Türkiye'nin bu konudaki konumunu konuşacağız sizinle. Geçtiğimiz senelerde bu değişen hava koşulları nedeniyle tartışmalar olmuştu, spekülasyonlar yaşanmıştı. Hem rekoltede hem kalitede işte Rusya ihracat yasağı getirmişti. Biz kaliteli buğdayı nereden bulacağız, içeride üreticilerimiz ne yapacak diye.
Hı hı.
Son durum ne? 2011 gerçekleşmeleri nasıl oldu sektörde?
Buğdaya baktığımızda dünya buğday üretimi rekor bir seviyeye geldi. Bir önceki yıldaki kapasite, üretim, tüketim karşılaştırılarak dünya tarım üreticileri veya siyasetçileri revize ediyorlar. Buğdaydan mısıra, mısırdan pirince geçebiliyorlar. Onun için genel anlamda böyle çok spesifik, istisnai bir durum olmadığı takdirde buğday üretimi her yıl dünya talebinin, dünya ihtiyacının tükettiği kadar arz edilecek şekilde yönetiliyor.
Evet. 2011'deki biraz üretime bakalım istiyorum. 21.8 milyon ton buğday üretilmiş. Üretim fazlası 3 milyon ton. Bu ihraç edilmiş. Türkiye'de artık buğdayda kalite sorunu var mı?
Türkiye'de miktar anlamında yine istisnai yıllar haricinde, kuraklık yılları haricinde Türkiye'de tüketim sorunu yok, üretim sorunu yok. Kendi ihtiyacı kadar buğdayı üretebiliyor. Yalnız bir miktar zaman zaman kalite sorunu olsa dahi ki bu zaman zaman var. Bunu da yapılan ihracat karşılığında, dahil işleme rejiminde yapılan ihracat karşılığında yüksek kaliteli buğdaylar ithal edilerek bu yurt içerisindeki eksiklik de kısmen tamamlanmış oluyor.
Şu anda tabii Rusya'da sorun vardı. En son bizim kaliteli un kaynağımız artık Amerika mı, Almanya mı ve hangi ülkeler?
Şimdi biz Türkiye'de de buğday kalite anlamında bilinç yükselmeye başladı. Yani birçok borsamız ve Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız bu konuda devamlı projeler geliştiriyorlar ve buğday kalitesi yükseltiliyor. Yani önümüzdeki yıllarda toplulaştırmayla, arazi toplulaştırmasıyla birlikte hem verim yükselecek hem kalite yükselecek.
Şimdi eksiğimize baktığımızda da Türkiye un sanayisi bugün dünya un ticaretinin %20'sini yöneten ve dünya un ticaretinin lideri durumuna gelmiş. Bu durumda da ihracat yaptığı bütün ülkelerde Türk unları kalitesi sebebiyle ciddi aranır bir şekilde. Bunun için de gerektiğinde takviyeyi yurt dışından dahili işleme rejimi kapsamında yılın 12 ayı yaptığı ihracat karşılığını ithal edebilme hakkına sahip. Bu konuda da bir eksiklik çekilmiyor.
Evet. İçerideki hububat sektörünü desteklemek açısından neden bahsediyoruz? İşte un başta tabii ki de ama irmik, makarna, bisküvi unla yapılan üretimden bahsediyoruz.
Evet.
Hatta öyle noktalara gelmişiz ki Türkiye makarna ve bisküvi ihracatında dünyada oldukça hatırı sayılır yerlere yükselmiş. Makarna da İtalya'dan sonra ikinciymişiz ihracatta ama spagetti olarak çeşitlilik çok fazla olmasa da en büyük pazarlarımız Irak, değil mi?
Evet. Evet.
Komşularımız Afrika ve Uzak Doğu.
Tabii, tabii.
Evet, burada çeşitliliği biraz artırmak gerekiyor.
Şimdi şöyle, Türkiye yani dünya un ticaretinde son 5 yıldır yaptığı ataklarla geleneksel un ihracatçısı durumunda konumuna gelmiştir. Tabii burada 2 milyon ton un ihracatından 900 milyon dolar döviz girdisinden bahsediyoruz. Bu Türkiye'nin tarımsal ihracat anlamında fındıktan sonra ikinci sıraya yükselen bir un sanayisini görüyoruz. Tabii bunu yaparken de yani birçok bakanlığımız, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımız, Gümrük ve Ticaret Bakanlığımız, Ekonomi Bakanlığımızla ciddi bir diyalog içerisinde sektör. Devamlı istişare ediyor. Biz dünya un ticaretindeki sektörün sürdürülebilir olarak liderliğini devam ettirmesini arz ediyoruz. Bu bakanlıklarımızda ciddi destek veriyorlar sektöre. Bu anlamda bu bakanlıklarımızla diyalog içerisinde istediğimiz dakikada bu bakanlarımıza, müsteşarlarımıza, genel müdürlerimize ulaşıyoruz. Hemen bir problem olduğunda anında çözüm yoluna gidiliyor.
Evet.
Kalifiye eleman konusunda sektörün yine ihracatını sürdürülebilirliği sağlaması adına kalifiye eleman konusunda da bir takım çalışmalar yapıldı.
Evet. Gaziantep'te zannediyorum bir meslek yüksekokulu kurulması çalışması var.
Evet.
Biraz bundan bahsedelim. Ne zaman eğitim hayatına başlayacak?
2012-2013 sezonunda Gaziantep Üniversitesi'ne bağlı Naci Topçuoğlu Meslek Yüksek Okulu'nda 30 öğrenciyle önümüzdeki yıl faaliyete geçecek bu okulda.
Sektörün ihtiyaçları ve beklentileri doğrultusunda dersler ve müfredat hazırlandı. Dünyanın en büyük tarımsal üniversitesi olan Kansas Üniversitesi'nin müfredatından faydalanıldı. Burada gerek makarna sanayisine, yani un sanayisinin yanı sıra makarna ve bulgur sanayisine de donanımlı, ticari yönde, kalite yönünde, makine teknolojisi boyutuyla, birçok boyutuyla donanımlı öğrenci yetiştireceğiz. Hemen akabinde de un sanayisi ticaretinin yoğun olduğu bölgelerimiz var. Bu bölgelerimizde de diğer meslek yüksek okullarından da arka arkaya bir takım bölümler açılmasını bekliyoruz.
Çok güzel.
Bunun örnek olacağını düşünüyoruz.
Evet ve de bir Amerikan Üniversitesi ile müfredatta işbirliğine gidiliyor, birlik yapılıyor.
Evet.
Peki üretimde kaliteyi getirmek adına çiftçiyi devlet nasıl sübvanse edecek? Ne gibi desteklerde bulunacak? Çiftçi nasıl eğitilecek?
Ya bunu zaten bakanlığımız bunu ziyadesiyle yapıyor. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız.
Yani yeterli destek veriliyor mu size göre?
Bugün bir defa yani sertifikalı tohum konusunda zaten destekleri var. Yakıt konusunda, mazot konusunda desteklerde bulunuyorlar. Ama en önemli sorun arazi dağınıklığı. Küçülen araziler, yani Avrupa'da bugün 500 dönüm ortalamasında olan tarım arazileri Türkiye'de 50-60 dönüm aralığında. Buradan verimlilik ve çok yüksek bir kalite beklemek çok mümkün değil. Onun için arazi toplulaştırmasıyla birlikte yeni bir vizyon kazanacağını düşünüyoruz tarım sanayisinin.
Evet. Toprak Mahsulleri Ofisi de yeniden yapılanıyor. Bu arada bunu da belirtelim. Bakan Mehdi Eker açıkladı. Şimdi biraz da bu kongreyle ilgili bilgi verelim istiyorum. <clears throat> 29 Mart 1 Nisan'da Antalya'da dedik, Belek'te. Burada konuşmacılar kim olacak? Herhalde Bakan Mehdi Eker katılıyorlar.
Tabii biz bunu bakanlığımızla, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımız, Türkiye Odalar Borsalar Birliğimiz, Toprak Mahsulleri Ofisi ve Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu olarak beraber yapıyoruz. Çünkü Türkiye Un Sanayisi dünya birincisi olma münasebetiyle dünyadaki buğday üreticileri, makine üreticileri ve diğer yan tedarikçi kuruluşlarının gözü bu kongre ve sergide.
Evet.
Onun için 20'ye yakın ülkeden 600'e yakın katılımcı ve 50'ye yakın firmanın sergisi bekleniyor bu kongrede. Burada dünya buğday üretiminin 2012-2013 sezonunun üretim anlamında, üretim miktarı anlamında, üretim kalitesi anlamında öngörülerinin tartışılacağı en önemli bir toplantı olacak.
Bura Amerika Birleşik Devletleri'nden dünyanın en büyük hububat üreticisi ve ihracatçısı olan Amerika Birleşik Devletleri'nden Rusya'ya kadar gerek kamu, gerek üniversiteler, gerek özel sektör, gerekse sivil toplum kuruluşları adına bütün katılımcılar burada olacak.
Evet.
Türkiye'den de yine saydığım alanlarda birçok katılımcı bu kongrede yerini alarak 2012-2013 sezonunda buğdayla ilgili öngörüler ne olacak? Bu kongrede bunları almayı düşünüyoruz.
Akademik dünyadan katılım olacak, hem Türkiye'den hem Amerika'dan işin sağlık boyutu, beslenme boyutu da görüşülecek.
Evet. Evet.
Burada şimdi son yıllarda tabii sağlıklı beslenmenin ve bilinçlenmenin artmasıyla zenginleştirilmiş unlar çok revaçta.
Hı hı.
Tam buğday unundan bahsediyoruz. Beyaz un tarihe karışır mı? Veya en azından ekmeklerin içinde oranı azalır mı? Bu konuda bir standartizasyon geldi mi? Bizi aydınlatır mısınız?
Şimdi 1 Temmuz 2012 itibariyle bakanlığın yaptığı bir çalışma var. Ekmek Kodeksi yeni bir kimliğe büründü. Bunun içerisinde tuz oranı azaltıldı. Bunun içerisinde kül oranı yükseltildi. Ne demek? Ekmeğin beyaz ekmekten biraz daha esmer. Yani kepeğin vitamin ve minerallerin yoğun olduğu bölümün un içerisine katılarak son zamanlarda ciddi tartışma ortamı haline gelen beyaz ekmek midir, siyah ekmek midir, ekmek yiyecek miyiz, yemeyecek miyiz? Biz bunun 2007 yılında UNICEF'le birlikte yaptığımız bir proje şu anda Büyük Millet Meclisi Alt Komisyonu'na kadar gitti. Sağlık Bakanlığımız ve Tarım Bakanlığımızla birlikte yaptığımız, üniversitelerimizin katılmış olduğu. Yani Avrupa'daki ve Amerika'daki son trendin Türkiye'de de olmasını arz ediyoruz. Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu sosyal sorumluluk çerçevesinde böyle bir projeyi başlattı, sekreteryasını yaptı. Yani ekmeğin içerisine toplum beslenmesine yönelik bütün beslenme gerekliliğinde olan bütün değerlerin unun içerisine katılarak verilmesini 2007'den bu yana istiyoruz.
Halk Ekmeğin bu konuda girişimleri vardı, kendi ürünleri vardı.
Evet, evet.
Fakat şimdi çeşitli yediğimiz paketli ekmeklerin içerisinde bir takım koruyucular da var mecburen. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bunu yani insan sağlığına zarar verebilecek hiçbir şeyin olmadığı kanaatindeyim. Çünkü zaman zaman biz kamuyla işbirliği yaparak, yani ticarette nasıl diyaloglar içerisindeysek yine arz edilen unlar içerisinde herhangi bir şey var mıdır yok mudur, zararlı zararsız. Bakanlıklarımızla biz bunları devamlı diyalog içerisine denetimler yapılıyor. Biz de bu denetimlere destek veriyoruz. Bu kongrede de gerek Türkiye'den beslenme uzmanları, gerek yurt dışından gelen sağlık uzmanları, yine beslenme uzmanları, diyetisyenler Ekmek panelinde yine 1 Temmuz'dan itibaren başlayacak ekmek kodeksini, akabinde gelecek olan un kodeksini bu kongrede tartışacağız.
Evet.
Ve ekmek kavramındaki ne olacak bölümünü de yine bu hocalarımızla, araştırmacılarımızla birlikte bu kongrede dinleyeceğiz.
Evet. Kilo vermek için, sağlıklı kilo vermek için gerçekten ekmeği tamamen kesmek gerekiyor mu yoksa doğrusu nedir? Kepekli ekmek mi yiyeceğiz? İçi boş ekmek yemeyelim, nasıl zenginleştirilmiş ekmek yiyeceğiz? Bundan sonra biz tabii sektörü sık sık takip ediyoruz zaten. Bundan sonra da aktarmaya devam edeceğiz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi buna bir açıklık gelmesini istiyoruz. Çünkü ekmek tüketimi Avrupa'da da Türkiye'den az değil.
Hı hı.
Çünkü ekmek rutin olarak sabah kahvaltısında, öğle yemeğinde, akşam yemeğinde tükettiğimiz bir en önemli besin maddesi. Biz hamile kadınlardan sokaktaki bebelere, çocuklara kadar bütün ihtiyacı olan ve birçok ihtiyacı olan vitamin ve mineral, folik asit gibi çok önemli değerlerin un üzerinden sağlanarak toplumun beslenmesi üzerinde bir rutin sistem kurulması gerektiğini düşünüyoruz. Onun için ekmeğimizi soframızdan eksik etmememiz gerek diye düşünüyoruz.
Evet. Daha çok çeşit bekliyoruz. Biz de tüketiciler olarak tüm fırınlardan çok teşekkür ediyoruz Erhan Özmen.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olunuz. Evet, bugünlük de devre arasını burada noktalıyoruz sayın seyirciler.
Sağ olun.
Kısa bir ara, saat başı yeniden birlikteyiz.